İlk olarak favorilerimden biri olan Celebrity Skin'e başlıyorum. Bunları ilk olarak elimde göstereceğim. Sonra da dudağıma süreceğim. Celebrity Skin gayet doğal bir nude. Evet, gördüğünüz gibi Celebrity Skin bende şu an böyle duruyor. Şu anda gayet benim için günlük sürülüp çıkabilecek bir renk. Çok beğendiğim, serideki sanırım e, favorilerimden biri, evet. Jeffree Star rujlardan favorilerimden biri. Gördüğünüz gibi böyle gözüküyor bende. <laughs> Sıradaki rengim ise Gemini. Bu benim favorim. Evet, tüm renklerden sanırım favorim. Çünkü hem elimde de zaten gördüğünüz gibi çok güzel duruyor. Hem dudağımda da çok güzel duruyor. Yapısı yine mükemmel. Bir de uygulamalı göstereyim size. Evet, Gemini de böyleydi. Bu da yine tek katta rengini veriyor. Sanırım benim Jeffree Star rujlar hakkında zaten en sevdiğim özellik de bu zaten. Direkt tek katta renklerini vermeleri, çok opak olmaları. Sürekli e, kat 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 sürüp de bu sefer pütür pütür hale getirmenize kalmıyor. Çünkü bunlar mat likit ruj olduğu için kat kat süremiyorsunuz. Ama opak opaklık sorunu yaşayınca başka çareniz de kalmıyor. Bu rujlarda öyle bir sıkıntı yok. Çok sevdiğim rujlar. Heyecanlandım. Sıradaki rujum ise Androgyny. Nasıl okunduğunu öğrendim ama şu an yüzümde bir şok ifadesi görebiliyorsunuz. Çünkü ben az önce bunu elime sürmek için açtım ve içinden koca, yani bir sıvı halde ruj aktı kocaman. Şok oldum yani. Zaten belki görebiliyorsunuzdur, böyle dalga dalga olmuş. Çok fazla ruj aktı yani, şok oldum. Tam önümde fark ettim, bu ne diyorum ben de yani. Sanırım bu Jeff rujlarla alakalı. Stopper'la alakalı mı yoksa yapılarıyla alakalı mı bilmiyorum. Çok şaşırdım ve şok oldum biraz. Masada gitti yani, mahvoldu. Masaya bırakın, rujun bayağı bir kısmı gitti ve şu an üzülüyorum yani. Neyse, ben anlatmaya devam edeyim. Bu renk ise bir efsane bildiğiniz gibi. Stoğa girer girmez biten bir renk. En azından ilk başlarda öyleydi. Androgyny. Ben de rengi beklediğim gibi durmadı. İnsanların yaptığı swatchlarda, yabancıların yaptığı swatchlardaki gibi durmadı. Ama yine de güzel bir renk. Sadece ilk sürdüğümde böyle biraz şaşırmıştım ve bunun içinde grilik var olmuştum. Şimdi size de sürüp göstermek istiyorum. Zaten bunu ama görmüşsünüz. Yeni aldığım ürünleri deniyorum, makyajımda görmüşsünüz. Ama yine de göstereyim.
Androgyny de bende böyle duruyor. Gördüğünüz gibi kötü değil. Yani kesinlikle kötü durmuyor. Çok güzel bir renk. Sadece böyle beklediğiniz tatlı gül kurusu renginden çok daha koyu bir renk veriyor ve bunu da ben ilk sürdüğümde biraz hayal kırıklığına uğrattı. Çünkü ben biraz daha doğal bir ton olduğunu düşünüyordum. Bu, bu rengi, bu, bu renk olduğunu bilseydim de zaten alacaktım. Çünkü bu renk de benim sevdiğim ve güzel bir renk. Biraz da yamuk sürdüm galiba ama dudaklarım şu sıralar çok kuru. Hemen iki ruj sürüp sildim. Hele likit ruj olunca dudaklarım mahvoldu. O yüzden biraz kötü sürmüş olabilirim. Yani bu şu an e, sanırım pek çoğunuzun da gördüğü renk değil. Herkes, yani bir tek ben mi sadece çok gül kurusu gör-, görüyordum bu rengi? O yüzden bu kadar yani hayal kırıklığına uğradım rengi açısından. Ve az önce dökülmesi açısından biraz hayal kırıklığına uğradım. Ama bu da güzel bir renk. Sadece beklediğim renk değildi. Az önce de bin kere söylediğim gibi. Bende de duruşu böyle. Bunu da kendime yakıştırdığım ama benim için koyu ruj grubuna giren bir ruj. Sıradaki rengimiz de Masochist. Şu an çingene pembesi gibi görünüyor olabilir. Ki biraz öyle gözüküyor. Ama swatchlarda bu da daha değişik böyle beri, beri yani kırmızı meyve <laughs> rengi gibi duruyordu. Ben yani en azından gördüğüm swatchlarda. O yüzden bu da biraz beni hayal kırıklığına uğrattı renk olarak. Ee, yapısına da ruju sürdükten sonra değineceğim. Evet, Masochist de bende böyle görünüyor. Yine çok çingene pembesi durmuyor. Evet, bereye biraz daha yakın duruyor. Ama bilmiyorum, elimde sanki daha mı değişik duruyor. Yapısı da, e, diğer Jeffree rujlardan bence biraz farklı. Çok çok az bir farklılık var. Bunu da yine, e, üstünden biraz geçmeniz gerekiyor. Kat kat çıkmanız değil de yine bazı aralık kalan ya da yer-, böyle renk şeyi, re-, ım, nasıl desem, renk farklılığı duran yerler oluyor. Onların üzerinden birkaç kere geçmeniz gerekiyor. Onun dışında, ım, yapı olarak çok da değişik değil. Güzel bir renk ama benim günlük hayatta herhalde anca tatillerde falan kullanabileceğim bir renk. Ya da ne diyorsunuz? Sizce böyle çıkıp kullanabilir miyim bu rengi? Bilmiyorum, biraz cesaret gerektiriyor sanırım benim için. Ama kendime yakıştırdım, yakıştırmadım değil. Zaten koyu koyu saça geçtiğimden beri, yani saçlarımı sarıdan bu renge döndürdüğümden beri pek çok rengi kendime daha fazla yakıştırıyorum ve mutlu oluyorum. Evet, Masochist de böyleydi. Bir daha şöyle üçlü yapayım. <laughs> Gördüğünüz gibi Masochist dudakta bayağı bir leke bırakıyor. Diğerlerini kolayca silebilmiştim, e, Sephora'nın bu makyaj temizleme suyuyla. Suyu değil de makyaj temizleme silicisi. Makyaj temizleme suyu. Makyaj temizleyicisiyle çıkarabilmişken bu bayağı iz bıraktı ve o kadar sürdüm ki şu an, yani o kadar ovaladım ki dudaklarım bayağı acıyor şu an. <laughs> Neyse, sıradaki rengimiz Scorpio. Renk olarak favorim. Gemini her şeyde favorim. Bu renk olarak favorim. Bunu alışveriş videomda da tekrar etmiştim sanırım. Çok güzel ve değişik bir rengi var. Bence bu günlük kullanımda da kullanılabilecek bir renk. Bilmiyorum, bana öyle geliyor. Şimdi ben ilk defa dudaklarımda deneyeceğim ve bana yakışıp yakışmadığını göreceğim. Bayağı heyecanlıyım. Unutmadan elimde de göstereyim. Elimde böyle gözüküyor. Çok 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 güzel bir renk bence yani. Evet, Scorpio'nun dudaklarımdaki duruşu böyle. Bu da yine opak gayet. Ee, ve kolay sürülüyor. Çok rahat sürdüm bunu. Ama dudaklarım biraz tırtık tırtık olmuş tabii. O yüzden böyle biraz <laughs> titredi elim sanırım. Onun dışında çok güzel bir renk. Bilmiyorum. Belki bu göz makyajıyla biraz ağır kaçtı ama böyle biraz daha göz makyajına renk eklersem, böyle değişik bir makyaj yaparsam çok güzel duracak. Ya da bir eyelinerla bile düzelebilir aslında. Çok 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 beğeniyorum bu rengi. <laughs> Ve zaten stoğa girdiğimde hemen at, stoğa girmişti. Hemen atlamıştım. beş dolar kargo parasına da kıymıştım sadece bunun için. Benim gibi bir cimri için büyük bir adım. O kadar beğenerek aldım. Sıradaki rengimiz Androgyny'den sonra Jeffree Star'ın en popüler rujlarından biri olan Unicorn Blood. Bildiğiniz kahverengi alt tonlu bir bordo. Ee, bunda da Androgyny'de yaşadığım sorunu yaşadım. Yani dökülmedi ama bunun da yapısında böyle bir dalgalanmalar var. Sanırım bu ikisini bundan sonra buzdolabında tutmaya gayret göstereceğim. Aslında bunlar sıcakta da kalmadı. Yani niye sadece bu ikisi böyle bir sorun yaşıyor bilmiyorum. Biraz sinir bozucu ama renk çok güzel. Evet, Unicorn Blood da böyleydi. Hakkında söyleyebileceğim çok bir şey yok. Yani yapısı olarak. Diğerlerinden hiçbir farkı yok. Gayet opak. Çok da güzel bir renk. Yine, e, serideki, e, ilk üçüme girer sanıyorum. Evet. İlk, hatta ilk üçümü şu an oluşturuyorum. Gemini, Scorpio bu. Celebrity Skin de gayet güzel. Dördüncü sırada da o var. Bir de şöyle göstereyim.
Böyle bu arada bu ruju gösterirken otuz iki diş gülmemin sebebi dişleri sarı gösteriyor mu göstermiyor mu onu e, tespit edebilmek, size de gösterebilmek. Sıradaki rengimiz ise Dominatrix. Dominatrix de böyle gözüküyor. Bildiğiniz kahverengi. Ee, biraz cesaret isteyen bir ruj ama ben kahverengi bir ruj istiyordum zaten. Kahverengi likit ruj istiyordum. Çünkü stick olarak olan kahverengi rujlarda çok böyle istediğim etkiliği yakalayamayacağımı düşünüyorum. O yüzden likit bir kahverengi ruj istiyordum. Bunu da stokta görünce başka şeyler alırken bunu da attım sepete. Şimdi swatchlarına bakalım. Evet, Dominatrix'in duruşu da böyleydi. Bence bunda aa, burama <laughs> bulaşmış. Biraz şey sürdüm de. Hı. Resmen bulaşmış. Evet, neyse. Evet, Dominatrix'in duruşu da böyle. Hmm, bence bunda biraz opaklık sorunu var yine. Yani çok belirgin değil ama yine üstünden bir iki, iki kere ge-, yani komple değil de yine o açık kalan yerleri bir iki kere geçmeniz gerekiyor. O bu, e, patlayan kahverengi, koyu kahverengi rengine, koyu kahverengi rengine alabilmek için üstünden yine biraz geçmek gerekiyor. Onun dışında bence gayet güzel bir renk. Yine ben kendime yine yakıştırdım. Yani yine günlük sanırım sürüp, evet, bir rimel, bir belki eyeliner ya da eyelinersız da şu anki halimle sürüp çıkabileceğim güzel bir ruj bence. Ve bunun üzerinde kısacık, biraz kısa süreli olacak çünkü başka videoda çekmem lazım ve yapacağım göz makyajıyla bu ruj hiç uymuyor. Ee, kısacık bir yemek yiyeceğim, sonra geri geleceğim. Kalıcılık testi yapacağım. Bakalım nasıl performans verecek. Bilerek bu rengi seçtim. En koyu renk bu, en riskli renk bu diye. Ee, yaklaşık bir yarım saat kırk dakika sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve geri geldim. Yaklaşık kırk dakika falan oldu. Yemek yedim, bir şeyler içtim. Ve sonuç bu. Sanırım diyebilirim ki kalıcılık testinden pek geçemedi ama şöyle ben noodle yedim. Sulu bir yemek olduğu için ve o su da biraz yağlı bir su olduğu için dudaklarımdakini çözmüş olabilir. Siz biraz kuru bir şeyler yerseniz bu kadar kolay çıkmayacaktır. Ben böyle tam kalıcılık testi yapabilmek için özellikle, yani sırf ondan dolayı <laughs> yağlı bir yemek seçtim. Kalıcılık testinden, e, biraz kaldı diyebiliriz sanırım. Gördüğünüz gibi dışarı, dış köşeler normalken en çok içlerden silinme oldu. Fakat şimdi farklı bir şey deneyeceğim. Bunun üstüne tekrar bir kat daha geçeceğim. Açılan yerleri kapamak için. Bakalım pütür pütür duruyor mu dudakta? Hep birlikte onu göreceğiz.
Evet, yaklaşık bir dakika falan oldu ikinci katı da sürelim. Ee, kuruduğunu düşünüyorum. Pütür pütür durmadım. Ama biraz daha yapışkan durdu sanki. Bir de küçük bir test yapacağım şimdi. Bu mendili öpeceğim. Mendil de peçete. Peçeteyi öpeceğim. Gayet iyi gözüküyor şu anlık. Benim için bir sıkıntı yok. Yani tekrar tazelenmesi kolay. Tekrar tazelendiğinde size sıkıntı yaratmayacak likit rujlar. Kalıcılıkları çok iyi olmasa da. Ama dediğim gibi tekrar not düşüyorum. Ben yağlı bir şey yedim. Siz böyle kuru bir şey yerseniz, daha kibar yerseniz, ben noodle'a daldım bildiğiniz. Biraz daha be-, benim gibi olmayıp biraz daha böyle çatal bıçakla yenecek bir şeyler tercih ederseniz. Ha, ay özür dilerim. Biraz daha yavaş yerseniz, e, böyle sıkıntıyı daha aza indirgersiniz. Ama dediğim gibi tekrar tazelenmesi sorun olmayan, gayet kolay tazelenebilen, dudakta ağırlık yapmayan ama ikinci katta biraz yapışkanlaşan bence rujlar gayet sevdiğim rujlar oldu. Ben tekrar tazelemeyi sorun etmiyorum. Ama siz sorun ediyorsanız belki daha kalıcı likit rujlara yönelebilirsiniz. Ee, bundan sonra likit rujlarımı böyle tanıtan videolar daha sık gelecek. O yüzden beni takip etmeye devam edin. Eğer daha etmediyseniz de takip edin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.